Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir halka arz olan ADRAGYO'nun yeni detaylarını inceleyeceğiz. Halka arz analizin paylaşımı olduğunu söyleyelim. ADRAGYO, A D G Y O olarak çıkacak. T bir ve T iki bakiye kullanılabilecek, e, katılım endeksine uygun olduğunu söyleyelim. Bu sebeple katılımın biraz daha fazla olabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Resmi sonuçları açıklanan son arz gıpta kadar talep olması halinde hesap başı yirmi iki lot yani dört yüz doksan sekiz T L'lik pay düşer diye açıklamada bulunmuşlar. Fakat gıptada, e, halka arz, gıpta halka arzında katılım endeksine uygunluk yoktu. Bunu da belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi şöyle detaylara bakacak olursak. İşlem kodu A D G Y O olarak zaten belirtilmiş. Bunun yanı sıra aşağılara indiğimizde talep toplama tarihi on dört ila on beş Eylül tarihi, yani Perşembe ve Cuma günü on buçukla sabah on buçukla öğlen bir arasında alım yapabileceğiz arkadaşlar. Normal halka arz gibi katılınmıyor, bunu söyleyelim. Hisse alım gibi, e, alışlar yapacağız. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Bunun altını çizelim. yirmi iki lira altmış altı kuruşluk fiyat oranı var ve yüzde beşlik iskontosu var. E, tamamı eşit dağıtım. Bunu da belirtelim. T bir ve T iki bakiye tekrardan kullanılabildiğini söyleyebiliriz. E, sermaye artırımı olarak gerçekleşiyor. Herhangi bir ortak satışı yok. yetmiş üç milyon yedi yüz bin lot gerçekleşecek. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş ve bir milyar altı yüz yetmiş milyonluk bir arz büyüklüğü olduğunu söyleyebiliriz. E, orta seviyede olduğunu bu halka arzında yine belirtebiliriz. Halka arz geliriyle neler yapılacak bunları paylaşmışlar bizlerle. Şehzadeler projesi yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arası, Narlı Edremit projesi yüzde yirmi yirmi beş arası, Edremit Yolören projesi yüzde on beş yirmi arası, Turgutlu projesi yüzde on on beş arası ve yüzde beş ila on arasında da potansiyel gayrimenkul alımları ve proje geliştirme için kullanılacağı söyleniyor. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı ikinci çeyrek için dönen varlıklar bu şekilde belirtilmiş. Ee, üç yüz yirmi üç milyon, altı yüz otuz sekiz milyon ve sekiz yüz kırk milyon olmak üzere, e, sürekli bir artış içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Duran varlıklar iki yüz doksan altı milyon, altı yüz on bir milyon ve sekiz yüz doksan beş milyon olarak da, e, yine, e, bunları da görüyorsunuz. Toplam varlıklar altı yüz on dokuz milyon, bir nokta iki milyar ve bir nokta yedi milyar gibi sürekli artış içerisinde olduğunu yine belirtebiliriz. E, sonrasında sırasıyla faaliyet raporu nasıl onu da inceleyelim. Kısa vadeli yüküm iki yüz iki ve elli üç ve on altı milyon olarak gösterilmiş. Uzun vadeli yükümlülükler kırk beş milyon üç yüz on yedi bin ve üç yüz yirmi iki bin olarak belirtilmiş ve öz kaynaklarda üç yüz yetmiş iki milyon, bir nokta bir milyar ve bir nokta yedi milyar olarak belirtilmiş. Sırasıyla iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları üç, iki bin yirmi üç yılı için ikinci çeyrek üzerinden konuşulmuş. Peki kar oranları nasıl, ona da hemen bakalım. Brüt karı, e, altı milyon dört yüz doksan bir milyon ve yüz kırk iki milyon olarak gerçekleşmiş. Esas faaliyet karı dört milyon dört yüz seksen milyon ve yüz otuz yedi milyon kar olarak belirtilmiş ve net dönem karı elli üç milyon sekiz yüz yirmi üç milyon ve beş yüz yirmi üç milyon olarak burada da gösterilmiş. Ee, önemli taahhütler Garanti B B V A yatırım tarafından üç yüz otuz sekiz milyon sekiz bin dört yüz T L ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktadır. Ee, bu şu anki halka arzlar için açıkçası çok gerekli bir durum değil. Çünkü zaten biliyorsunuz, e, çok fazla satış olmadığı sürece sürekli tavan tavan ilerlediği için zaten halka arz fiyatının çok fazla altına düşebileceği senaryolar gerçekleşmiyor. E, sonrasında bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyeceği, pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiştir. Bu bizler için kıymetli. Bir yıl boyunca herhangi bir şekilde sermaye artırımı yok. Olan arz neyse o arzla devam edecekler. Garanti Yatırım ve tüm banka aracı kurumlar üzerinden de konsorsiyum lideri ve üyeleri olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Ee, halka arz şu an için baktığımızda, genel tabloya baktığımızda çok pozitif bir tablo gibi gözüküyor. Peki katılım sonrasında ne kadar pay düşer? Onu da bir inceleyelim isterseniz. Tablomuza geçtik. Şimdi şöyle baktığımızda iki milyon, iki milyon iki yüz elli bin, iki buçuk milyon, iki yedi yüz elli, üç milyon, üç iki yüz elli, üç buçuk milyon ve dört milyon olmak üzere, e, dokuz adet listemiz var. dokuz adet, e, sıralamamız var. Şimdi ne kadar lot, e, verir, kaç katılım sayısı olursa onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle tekrardan belirtelim. Katılım endeksine uygun yirmi iki lira altmış altı kuruş üzerinden çıkış yapacak. on dört Eylül ve on beş Eylül, yani Perşembe ve Cuma günleri on buçuk ile bir arasında normal hisse satın alımı gerçekleştirir gibi alımlar yapacağız. Yani halka arz sekmesinden değil de hisse satın alımı gibi gerçekleştireceğiz. Bunu tekrardan belirtelim. Eğer Tarkim halka, halka arzına katıldıysanız tıpkı on iki gibi olacak. Ee, tekrardan belirtmekte fayda var. yetmiş üç milyon yedi yüz bin lot ve tamamı eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Tekrardan belirtelim. Şimdi bizi ilgilendiren kısım açıkçası Ee, sanırım üç milyondan başlıyor. Çünkü halihazırda bir önceki halka arz olan işte Gıpta'da üç buçuk milyon gibi bir talep oluşmuştu. Bu sebeple üç milyondan biz başlayalım. üç milyon katılım olursa, e, dağıtılacak lot sayısı yirmi dört adet olacak. Kişi başı yirmi dört adet lot düşecek ve beş yüz kırk üç liralık bir maliyeti olacak. beş yüz kırk üç lira seksen dört kuruşluk bir maliyet bizlere oluşturacak. üç milyon iki yüz elli bin olması durumunda yirmi iki lot dört yüz doksan sekiz lira elli iki kuruşluk bir maliyet oluşturacak. üç buçuk milyonluk bir katılım olursa yirmi bir lot ve dört yüz yetmiş beş lira seksen altı kuruşluk maliyet. dört milyon olursa ki benim tahminim, e, üç yedi yüz elli dört milyon civarında olacak gibi gözüküyor. Özellikle yeni halka arzlarda sürekli bu bu e, katılım sayısının artabileceğine inanıyorum. E, dört milyon olursa katılım e, dağıtılacak lot sayısı on sekize düşecek ve dağıtılacak lot tutarı kişi başı dört yüz yedi lira seksen sekiz kuruş gibi gerçekleşecek. Tabii bunun da üzerine çıkması imkansız diyemiyoruz ne yazık ki, çünkü e, çok fazla hesaptan katılan bireysel yatırımcılar var. Bunları da düşünmek lazım. Yakınının telefonuyla, işte onun telefonuyla, arkadaşıyla vesaire derken çok fazla katılım gerçekleşiyor. Tabii bunlara da bir şey diyemiyoruz. E, fakat şöyle bir durum söz konusu. Önemli olan bizler için bunları tutabilmek. Yani beş tavan, on tavan yap-, yaptıktan sonra satmanın çok bir mantığı yok diye düşünüyorum. Çünkü satış gerçekleşmediği sürece sürekli tavan tavan ilerleyecek. Herhangi bir şekilde satış olmazsa sürekli alış emirleri gerçekleşeceği için, e, herhangi bir şekilde tavan bozulmayacak ve sürekli yukarı yönlü ilerleyiş gerçekleşecek. Fakat satışlar tamamlandığında, yani herkes artık yavaş yavaş ellerindeki, e, lotları satmaya başladığında, hisseleri satmaya başladığında tabii ki aşağı yönlü, e, gerilemeler söz konusu olabilir. Bu sebeple satacağınız yeri bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.